Patong'dan herkese selamlar. Ortalık burada arkadaşlar yıkılıyor. Sesler, motorlar. O kadar bir yüksek ses var ki Patong'da festivale geldik. Motor festivaline geldik. Geçen sene de gelmiştim. Onun kartını buraya koyacağım. Bakalım geçen seneyle bu sene arasında nasıl fark olmuş? Taylandlılar nasıl motorlar getirmişler? Hep beraber bakalım. Ortalık çok karışık burada. Herkes motorla gelmiş curcuna. Evet, bir de misafirimiz var tabii ki. Güran, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Güran Tayland'ın eskilerinden diyelim. Yani çok eskiden buraya gelmiş. Bir tane de Taylandlı eşi var.
Evet.
Tayland'da evlenmiş ama şu an İstanbul'da yaşıyorlar.
Evet abi.
Güran, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tatile geldin ama tabii burası senin bir ikinci ülken gibi burası.
E tabii burası artık bizim ikinci memleketimiz. Eşim buralı biliyorsun. E, sürekli gezmeye geliyoruz.
Kaç yıldır İstanbul'da yaşıyorsunuz?
Biz iki bin on beşten beri İstanbul'da yaşıyoruz. Ondan önce Bangkok'ta yaşıyorduk. Herhalde bir üç beş seneye tekrar bu taraflara yerleşeceğiz gibi duruyor. Bakalım artık.
Hayırlısı olsun. Zaten buraları e, benden daha iyi biliyorsundur muhakkak.
Estağfurullah. Sen buranın belediye başkanısın.
<laughs> Güran, ge- geçen sene ben buraya geldim motor festivaline.
Evet.
Bayağı bir eğlenceli oldu. Çok güzel görüntüler göreceğiz beraber.
Çok iyi.
Evet, burada her yirmi Nisan'da bu etkinlik yapılıyor. Taylandlar motorlarını süslüyorlar, püslüyorlar, buraya getiriyorlar. Hadi hep beraber gidelim istiyorsan bir gösterelim.
Ve çok, e, ve çok güzel bir özelliği var. Farkındaysan herkesin şahsi motoru. Hepsi şahsi motoru. Hepsi şahsi motorunu getiriyor. Hani özellikle bir hani şov için yapılmış motorlar değil. Normalde kullanılan motorlar.
Evet, görücüye getiriyorlar değil mi?
Evet, evet, evet. Süper.
Abi bunlar da çok o kadar çok süse püse önem veriyorlar ki buradaki otobüsleri de sen biliyorsundur değil mi?
Evet, rengarenk. Evet, çok.
Uzay mekiği gibi otobüsleri var bir de.
Tabii, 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 tabii.
Hadi gidelim mi bakalım içeriye.
Hadi gidelim bakalım.
Güran, senin motorla aran nasıl?
Yani Türkiye'de pek iyi değil ama Tayland'da iyi tabii ki. E, eşim de biliyorsun Tayland'da olduğu için onlar zaten çocukluktan beri motor kullanıyorlar. Hepsinin bir doğal olarak motor hastalığı var. E, burada olsam tabii ki böyle bir motora sahip olmak isterim. E, tabii Türkiye'de ama bunlar kolay değil.
Ve burada da trafik de olsun genelde hani büyük şehirlerde daha zor.
Tabii.
Özellikle İstanbul'da motor kullandığını düşünsen hani e, trafik var.
Tabii burada şu an zaten hani Asya'dan, Asya'daki kültürden dolayı burada bir motor kültürü var. İnsanlar e, trafikte motora dikkat ediyorlar. E, bizim ülkemizde biliyorsun biraz daha yeni yeni artık motor kültürü gelişmeye başladığı için e, daha zor oluyor kullanmak. Burada insanlar sana da dikkat ediyor, daha kolay kullanıyor.
Evet, bir de e, modifiyeye, farklı şeylere çok özen gösteriyorlar. Taylandlılar gösterişi seviyor diyebilir miyiz?
Şüphesiz, şüphesiz.
Motorlara bakar mısın abi yani?
Abi motora evet.
Harley Davidson ya.
Evet, Harley Davidson'ın abi hani jantlarından tut. Ben buradayım diyor yani motor.
E yani bile bunu canlı gözle görmek başka bir şey tabii ki. Yani kamerada nasıl çıkacak bilemiyoruz ama canlı gözle görmek mükemmel tabii.
Değil mi? Şöyle içeriye doğru gidelim istersen.
Gidelim tabii.
İçeri doğru. Güran, biraz da hem gezerken hem böyle motorları gösterirken de şeyi merak ediyorum. İlk Tayland'a yerleştiğiniz zamanda çünkü çok farklı bir kültürle karşılaştı eşin.
Evet.
Nasıl bir zorluklar geçirdiniz?
Türkiye'de mi? Ben buraya geldiğimde mi?
Türk yok Türkiye'de nasıl zorluklar oldu? Hani adaptasyon süreci zor oldu mu eşin için? Ya da nasıl zorluklarla karşılaştınız?
Ya açıkçası <laughs> adaptasyon sürecine gelirsen <laughs> bazı şeylere hala adapte olamadı diyebilirim. Yani öyle bir şey ki farklı kültürler, farklı yemekler, e, hala bazı şeylere adapte olamadı. Fakat hani biliyorsun hayat birbirini anlamaktır. Ben onun yemeğini yiyemiyorum, o benim yemeğimi yiyemiyor ama anlaşıyoruz sonuçta, fark etmiyor. E, beraber mutluyuz.
Aşk nelere kadir değil mi?
E tabii yani benim de burada bazı sıkıntılarım oluyor geldiğimde veyahut da ben burada e, iki, iki buçuk sene kadar yaşadım.
<laughs>
E, benim de çok sıkıntılarım oldu ama hani bu eşimden kaynaklı olmadığı için mutluyduk yine de o sıkıntılara rağmen. E, tavsiye ederim yani buralar çok güzel yerler. Gelmeyenler gelsinler, görsünler muhakkak. E, başka bir dünya sonuçta. Hani tatilden ziyade siz hani Avrupa'ya gittiğinizde e, bir tatile gidiyormuşsunuz gibi geliyor tamam ama buralara geldiğinizde başka bir dünyaya geliyorsunuz.
Evet, Asya çok farklı.
Bambaşka bir dünya burası. Bütün kültürüyle, diliyle, diniyle. O yüzden tavsiye ediyorum. Gelmeyenler muhakkak burayı ömründe en az bir kere ziyaret etsin.
Evet, muhakkak. Evet. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi herkes bu festivale özellikle hazırlanıyor. Sawadee.
Haydi kap.
Abim böyle işçiliğe bakar mısınız? Çok hassas bir işçilik var burada. Emek var, el sanatları var, güzellik var.
Oo. Sıcak.
Very, very good.
Ay. Sıcak.
Evet, böyle kasklara da böyle değişik modeller yapmış abi. İnanılmaz şov yapmış abi burada.
İyi tam çamay. Aa.
Evet, senin Taycan da var.
Sıcak.
Gayet iyi Taycan var.
Yani yetecek kadar var işte <laughs> köyün. Hani Toray kap.
สามพันแปด รู้แล้วพูดไทยได้ สามพันแปด üç bin sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz baht. Şöyle bakabilir miyiz? Wow.
Yani şu emeğe değer bu. Yani bunun kalitesini bilemiyorum ama şu işçiliğe değer.
Peki,
Eğer kendi yaptıysa eliyle, kendi mi yaptı?
peki, peki Güran, sorar mısın? Ee, senin mesela fotoğrafını buraya işleyebilir mi?
Ee, ผมมี photo ใช่ไหมทำได้ไหมที่นี่ไม่ใช่ผม photo ทำได้ไหมที่นี่ไม่ได้อ๋อ one week อ๋อสอง iki hafta.
Yapabilir ama değil mi?
Ya ama iki hafta sürer diyor.
İki hafta.
Yani bunlar gibi değil. Bunlar biraz daha.
Aa, daha zaman. Kapın kap.
ขอบคุณมากครับ
Arkadaşlar Tayland'da bir festival olduğu zaman haftalar önce, aylar önce o kadar böyle yapılar yapılıyor, o kadar bir hazırlıklar yapılıyor ki yani ben buradan üç dört kez geçtim görmedim ama şuradaki hemen Rodrigo'yu koymuşlar. Ablanın performansını izleyelim beraber. Evet, tahminleri alalım. Kaç dakika olur? Kaç dakika sürer? Evet, yüz baht veriyorsunuz. Hemen bu deneyimi yaşıyorsunuz. Evet, tabii ki konsersiz olmaz. Yine konser alanı hazırlanmış bu festival için. Güran, nereye geldik böyle ya?
Valla değişik bir yere geldik. Uzaylılar var burada.
Abi bu motorlar peki çalışıyor mu acaba bunlar? Trafikte gidiyor mu? Sorry, uh, this is, are they uh, working?
Yeah, this not working.
Not working.
Yeah, not working. So
This one working, yeah?
people, people working.
Ah, four.
Yeah.
Ah.
ขับได้ใช่ไหมครับ ขับ ขับได้ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ขับได้ใช่ ไหม
ขับ ได้ ขับได้ขับได้ ทุกคันเลย ได้ ค่ะ อันนู้นก็วันนี้ที่โชว์ที่บางลาไงคะ ตัวนี้ตัวนี้ที่โชว์วันนี้
ครับผม อ๋อครับผม Bu bugün e, şeyden galiba ทุกขับได้ทุกวัน อ๋อ
ได้ทุกตัวค่ะ ใช่ ขับได้ทุกตัวนี้ก็ขับได้
Normal motor gibi her gün kullanılabilir diyor.
Kullanabilir. Aa, süper.
Tabii. Ya şu hariç.
Baştaki değil mi?
Sahnedeki hariç.
นานแล้วก็เลยโควิดก็เลยตาย
Yani เข้าใจแล้ว
Ee, Güran, kamerayı sana vereyim.
Ama büyük işçilik var burada. Tamam.
Şöyle bir test yapalım ha.
Aa, abi ben bununla gidemem ya. Anne şöyle ayağa kalkmam lazım herhalde. Abi detaya bakar mısın? Yani motoru ayrı bir kaç silindir kaç zamanlı motor bilmiyorum ama ya şuradaki işçilikler zaten beni motordan önce etkileyen işçilik bunlar.
Evet. Büyük emek var burada.
Bu da herhalde ona onun benzeri. Ama şuna bir bakar mısın? Vay.
Bununla Bangla'ya girdiğini düşünsene, Bangla Caddesi'ne.
Vay, aynen. On numara. Güran bir de bir de buna çıkalım ya.
Tamam.
Abi kola bak yani, bu uzay uzay mekiği gibi yani.
Kapın kap.
Arkadaşlar nereye bakacağımızı şaşırıyoruz. Yani her yerde motorlar var. İnanılmaz farklı farklı modeller. Yani o kadar detaylar var ki hepsi işlemeler.
Detaylar çok güzel.
ฉันจะบินไปหาเธอ แล้วเมื่อไรจะได้ยินว่าเธอนั้นมีใครอื่นทุกคำคืนไม่เคยลืมหายใจอยากมีรักความรักนี้มันยิ่งใหญ่บินจากไกลสุดขอบฟ้าแต่ที่บอกว่ารักมาฉันอยากบินไปหา ว่าเธอมีปีก คนแล้วเมื่อไรจะได้ยินว่าเธอนั้นมีใครอื่นทุกคำคืนไม่เคยลืมหายใจอยากมีรักความรักนี้มันยิ่งใหญ่บินจากไกลสุดขอบฟ้าแต่เธอบอกว่ารักมาฉันอยากบินไปหา ว่าเธอมีปีก ไปหาเธอ โชว์โชว์โชว์ บินไปบินไป สุดยอดวันนี้ สี่สองศูนย์ เด้ปับมาเลยสักเพลง
Evet arkadaşlar, motor festivalinden çıktık. Güran nasıl? Ev, efsane değil mi abi?
Her zamanki gibi mükemmel. Evet.
Ne kadar bir hazırlık, ne kadar bir gösteriş.
Hani kamerayla ne kadarını gösterebildik bilmiyorum ama normalde birçok motor vardı değil mi? Bayağı güzel.
Evet ya, birbirinden farklı, nereye bakacağımızı şaşırdık hatta.
Evet, evet.
Ya işi biliyorlar ya. Gerçekten organizasyonları çok güzel yapıyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet.